Nasıl bir iş ya? Nasıl bir iş ya? Nasıl bir iş ya? Nasıl bir iş ya?
Abi canımızı alacaklar ya.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Ayıp ya biz. Ya ezilmeye mahkum muyuz biz ya? Ezilmeye mahkum muyuz? Kim girer?
Her gün atla, her gün atla.
Tamam, okey, tamam, tamam, okey. Tamam.
Arkadaşlar ne kadar bekleyeceğiz? Ya, ya arkadaşlar mücadele neye göre almıyorsun şu an, onu anlamıyorum ben. İletişim Başkanlığı'nın verdiği kartla ben adliyeye neden giremiyorum?
Adalet Bakanlığı'nın verdiği kartla ben